Merhaba, ben Berfe Büşra Yılmaz. dokuz yıldır insan kaynakları sektöründe profesyonel olarak çalışıyorum. Aynı zamanda regresyon terapistiyim. Bugün karantina sürecinde uzaktan çalışmayı konuşalım istiyorum. Özellikle uzun zamandır ofiste olan ve bu sürece çok hakim olmayan çalışanlarımızın şu an yaşadığı motivasyon bozukluğu söz konusu. Bu çok normal. Sabah kalkma rutininizi bozmadığınız sürece ve gerçekten düzenli şekilde yaptığınız günlük hayatınızı devam ettirdiğinizde evde çalışmak hiç de o kadar kötü değil aslında. Bunu nasıl sağlıyor olacağız? Sabah kalktığınızda yaptığınız rutinler, meditasyon, yoga, spor sonrası ofise gitmekse bunu muhakkak gerçekleştirin. Ve aynı zamanda sanki ofise gidiyormuş gibi hazırlanın. Yani beden hafızası unutmaz arkadaşlar. Kıyafetlerinizi değiştirin. Bunlar illaki resmi olmak zorunda değil, casual bir şekilde de olabilir. Ama o atmosferi yakalamanız gerekiyor. Kendinize ait bir workplace'iniz olması lazım. Yani çalışma alanı. Bu çalışma alanında fiziksel koşulları sağlayın. Rahat bir koltuk ya da sandalye, gerçekten sessiz olacak, internetin en iyi çektiği yerde olmak ve günlük hayatınızda kullandığınız, e, süreçlerde yanınıza kahvenizi, suyunuzu, sanki ofisin içerisindeymiş gibi bir atmosfer yaratmanız gerekiyor. Koltukta pijamalarla laptopu alıp çalışıyor olmak sizi bir süre sonra günün sonunda zaten motive anlamında düşürüyor olacaktır. Bu süreçte neler yapabiliriz? Evde çalışırken ciddi anlamda, e, konsantre sıkıntıları olabilir. Çünkü kapı çalıyor, bazılarımızın evcil hayvanları var, çocuklar ses yapıyor gibi. Bunları rutinleri, kendi yaptığınız rutinleri ve to-do listenizi kırk beş dakikaya bölmenizi öneriyorum. kırk beş dakikanın sonunda on beş dakikalık molalar vererek, bu bir kahve molası olabilir, balkona çıkmak olabilir, sohbet edip gene o çalışma alanınıza geri dönmek olabilir. Bu süreci gerçekleştirdiğinizde zaten rutininiz gel-, gelişiyor olacak. Bununla beraber şu anda bir fiziksel izolasyondayız. Bu bir sosyal izolasyon değil. Yani bu ne demek? Şu günlük hayatta yüz yüze sohbetimizi artık Zoom, Microsoft Teams, Skype, WhatsApp Video Call, e, ve aynı zamanda kullandığımız çok rutin application'lar varsa bunların üzerinde gerçekleştirebiliriz arkadaşlar. Ekiplerinizle birlikte sadece iş toplantılarının dışında birbirinizle sohbet edebileceğiniz, bu paylaştığınız aynı atmosferi, kaygıyı, korkuyu birlikte paylaşabileceğiniz minik kahve, e, molaları atabilirsiniz. Yani işte birlikte öğle yemeğine gitmek gibi, herkes öğle yemeğini hazırlayıp Zoom'un karşısına geçip öğle yemeği yiyebilir. Buna engel olabilecek hiçbir şey yok. Birazcık bu süreç bizim dijital taraftaki kaslarımızı geliştiriyor. Bundan sonraki süreçte dönüşümle birlikte belki birçoğumuz ve birçok şirket bu uzaktan çalışma sistemine daha sıcak bakıyor olacak ve bugüne kadar hiç denenmemiş şeyleri birlikte deneyimliyor olacağız. Bunun bir dönüşüm yolu olduğunu düşünün aynı zamanda. Bir de tabii ki unutmamamız gereken ruh, beden, zihin üçlüsünün dengede olması. Bu dengeyi sağlamak için eğer günlük hayatınızda belirli dönemlerde ve saatlerde Düzenli bir şekilde spor yapıyorsanız lütfen o saatlerde, mesela öğle arasında spor salonuna gidiyorsanız yine gidin spor kıyafetlerinizi giyip öğle arasında bir workout videoyla sporunuzu gerçekleştirin. Akşam iş çıkışı spora gidiyorsanız bunu da yapıyor olmanız sizin için gerçekten motive anlamında o bedenin unutmadığı şeyleri tekrarlaması, zihnin kabul etmesi, ruhun beslenmesini sağlıyor olacak. Burada yöneticilerimize de çok fazla iş düşüyor. Ekiplerini motive etmek için her zaman haftalık yaptıkları toplantılarının sıklığını belki arttırıyor olmak ve bunların içeriğinde illaki iş olmak zorunda değil, sohbet amaçlı da olabilir. Çünkü rutin hayatımızdaki olan iş dünyası şu anda devam ediyor. Bu süreci ayakta tutabilmemiz için de her birimizin dengede olması gerekiyor. Bu de minik aralarda e, sizlere gerçekten etkili olacak birçok online eğitim artık ücretsiz. Nefes terapi, meditasyon, yoga, iş dünyasıyla ilgili bilgiler, herkes bilgilerini akıtmak ve kolektif alanda bu bütünlüğü sağlamak için seferber olmuş durumda. Bunlardan da yararlanabilirsiniz. Bunun dışında zaten kullanılabilecek çok fazla application da ortaya çıktı. Eğlenmeyi de bilmek gerekiyor. Belki Zoom üzerinden hep beraber oynayacağınız oyunları oluşturabilmek, hep beraber vakit geçireceğiniz bu süreçte aklınıza gelebilecek, aklınıza takılacak paylaşımlar, en iyi izlediğiniz beş film, kitap önerileri, birbirinize makaleler atmak gibi ya da çok basic, çok rutin, günlük hayattaki olan bir şeyi paylaşmak gibi. Bu ofis içerisinde yaşadığınız her şeyi alan değiştirmesi olarak düşünün. Kendi motivenizi yine kendiniz sağlıyor olacaksınız. Size en iyi gelen şeyi kendiniz biliyor olursunuz. Almak istediğiniz destek olduğunda da şu anda rutin bir şekilde Corona Kolektif Destek hesabımızdan gönüllü olan, online terapi yapan psikolog arkadaşlarımızın desteklerini paylaşıyoruz. Her zaman kontağa geçebilirsiniz. Sağlıklı günler diliyorum.